Osmanlı İmparatorluğu yıkılmasaydı ne olurdu?
Osmanlı zaten bir çöküş döneminin içine girmişti. Yavaş yavaş çözülüyordu. Yaşayabilir miydi Osmanlı? O şartlar altında zordu. Çünkü Osmanlı'nın çok büyük reformlar yapması gerekiyordu. Bu reformları yapabilecek enerjisi kalmamıştı Osmanlı'nın. Bu reformları yapabilecek yönetim kadrosu yoktu. Eğer Osmanlı 1699'da Karlofça'dan itibaren toprak kaybetmeye başlayan bir imparatorluk olmasaydı, oradan çöküş başlıyor denir. Hep genellikle işte gerileme devrine girildiği söylenir. O zaman ne olurdu? Eğer Osmanlı toprak kaybetmeye başlamasaydı ne olurdu? Osmanlı kendi içerisinde Avrupa'ya rakip olamazdı. Neden? Çünkü Osmanlı bilim devrimini yapmış bir Avrupa ile karşı karşıyaydı. Avrupa hızla bugün modern bilim dediğimiz bilimlere ve onun bir türevi olan teknolojiye sahip oluyordu. Osmanlı'da bir merkezi hükümet, o arada bir ona isyan eden paşalar vardı. Bir aristokratik sistem yoktu. Aristokratik sistemin olmaması süregelen geleneklerin oluşmasına mani oldu. Çeşitli güç merkezlerinin oluşmasına mani oldu. Osmanlı'da bir güç merkezi vardı. O da İstanbul'du. Onun dışında güç merkezleri oluşamadı. Şimdi bu durumda eğer Osmanlı Karlofça ile alan kaybetmeye başlamasaydı bu dengesizlik devam edecekti. Sonunda Osmanlı'nın çökmesi kaçınılmaz hale gelecekti. Gene bu sefer orasına çok daha sonra olduğu gibi işte Sırp isyanı, Bulgar isyanı bilmem ne gibi isyanlar çok daha önce başlayacaktı. Zaten dikkat edin, Osmanlı'ya karşı ilk ayaklanmalar bu milletlerden gelmemiştir, Türklerden gelmiştir. Anadolu ilk defa ayaklanmıştır Osmanlı'ya karşı. Celali isyanları karşımızdadır. Dolayısıyla Osmanlı zaten içten çözülmeye başladıydı.